Sınavımız bilmiyorum. Şimdi bak, bakmadan geldim, dersime çalışmadan geldim. Şimdi sınavlar toplu görüşlerdir. Toplu tekniklerinizin özellikle burada e, gözlenmesidir. Ama ben biliyorum zaten. Fakat topluca yapıyoruz. Topluca tekniklerinizi hep birlikte kültür fizikle yapacağız. Temel tekniklerle yapacağız. Sonra kuşak kuşak sizlere ellik tutulacak. Birbirinize ellik tutacaksınız. Ellik tutmayı da bu sefer e, önemsiyorum. Çünkü artık elliği de alışmanız lazım. Bir de e, musabaka yap yaptıracağım. Seyf kartları giyerek. Bazılarınıza seyf kartsız yaptıracağım. Bazılarınıza seyf kartı yaptıracağım. Musabaka. Yani sonuçta burada sınava giren kim var? Kimse değil. Rüzgar, Zümray, e, Ulaş e, maalesef e, giremiyor. Şu anda şey nerede? Demin birini gördüm burada ben.
Mahir'le Gökçe.
Gökçe. Gökçe geliyor mu? Gökçe nerede?
Eşyalarını almaya gitti. Hocam çağırayım mı?
Hocam ben sınava girmiyorum.
Ya niye bu kadar onlar? Ben onları